Arkadaşlar merhaba, ben Doğukan Börtül. Trenddeyiz.com'un kurucusu ve ortağıyım. Türkiye'de B2B sistemler üzerine çalışıyorum ve B2B sistemler üzerine geliştirmiş olduğum iş metodum var arkadaşlar. Ve aynı zamanda KOBİ'lerin internete taşınmasıyla ilgileniyorum ve taşınan KOBİ'lerin de markalaşma süreçleriyle uğraşıyorum arkadaşlar. Bununla beraber de bu işe sıfırdan başlayacak girişimci arkadaşların alması gereken aksiyonlar ve izlemesi gereken yollardan bahsediyorum. Bunun için Udemy'de bir tane kurs ayarladım. Ve bu kursun içerisinde arkadaşlar her şeyi anlatıyorum. Fakat benim bugün anlatmak istediğim şey doğru bir girişim nedir? Nasıl olmalıdır? Arkadaşlar, doğru bir girişim iş planınızla başlar. Siz önce işi planlayacaksınız. Ben ne yapacağım veya biz ne yapacağız diyeceksiniz. Ben ne yapacağım veya biz ne yapacağız sorusuna cevap verdikten hemen sonra aksiyon almaya başlayacaksınız. Hemen bir tane showroom tutacaksınız. Hemen bir makam takımı alacaksınız. Hemen önünüze isimlik yaptıracaksınız. Hemen bir kart vizit yaptıracaksınız. CEO yazacak önünde ya da co-founder falan yazacak. Bir yerlerin kurucusu, ortağı falan böyle bir sürü şeyler yazacak. Böyle fotoğraflarınız olacak. Altında QR kodlar tutulmuş bir ofis. Bence doğru girişim böyle olur. Olmaz, kaldır at bulmak. Neden biliyor musun? Bu yola gidenlerin hepsi battı. Hepsi bitti. Daha sonradan işini toparlayıp yeni girişimlerde bunları yapmayarak başarılı oldular mı? Evet oldular. Fakat birçok arkadaşım da bundan battı. Bu sebepten dolayı iş yapamadı. Neden biliyor musun? Çünkü ortada ürüne yatıracağı para varken o parayı doğru kullanamadı. O parayla aksiyon almayı öğrenemedi. O parayla girişimini tutamadı. Mesela ürün yönetimi olmadan, ürün olmadan pazarlama olmaz. Önce ürün olacak. İyi veya kötü bir ürüne sahip olacaksın arkadaşım. Bir şeye sahip olacaksın. Nedir bu bir şey? Bir internet sitesi mi? Bir internet sitesi olacak. Bir web siten olacak. Buna para yatıracaksın sen. Öyle web sitelerinin <coughs> yüksek maliyetli olanlarıyla işin olmayacak. Wix'le bir tane web sitesi açacaksın. O web sitesini işlemeyi öğreneceksin. O web sitesinde ürün girmeyi öğreneceksin. Daha sonra gidip ileri metotlara geçeceksin sen. Hayatında hiç ürün listelemediysen web sitesi açma. Hayatında hiç kategori açmadıysan web sitesi açma. Hayatında hiçbir şirketin o arka planında web sitesini görmediysen o şirkete danışmanım diye gitme. Çünkü sana sorulan sorular çok zor olacak. Veya girişim yapacaksan hemen gidip bankadan işte 50 bin lira kredi çekip 30 bin lirasını götürüp demirbaşa yazma. Evini yap ya ofis. Evinde olsun. Bir bilgisayarın olsun, bir internetin olsun, bir tane cep telefonun olsun, tamam. Ondan sonra her şeyi öğrenirsin zaten. Dropshipping yaparsın, private label yaparsın, komisyoner çalışırsın. Ondan sonrası kendi kendine gelir zaten.
Veya hemen Trendyol, n11, hepsiburada gitti gidiyor, Amazon gibi platformlar gibi olmaya çalışma. Çünkü sen daha ürün listelemedin. Sen daha sipariş almadın, kargo almadın, kargo vermedin, alış faturası almadın, alış faturası kesmedin. Bir KDV ödemedin. Bak bunları yapma. Ne yap biliyor musun? İşini planla, hedef koy. De ki ilk 3 aylık hedefim ofisimde, yani evimde ben başlayacağım. Ürünlerim olacak. Bu ürünlerimi de internette satacağım. Trendyol'da satacağım, N11'de satacağım, hepsiburada da satacağım, gitti gidiyor da satacağım, AliExpress'te satacağım, Amazon'da satacağım de. Daha sonra git bir tane Wix'ten bir tane tek yaprak, bir tane şablon bir şey oluştur. Küçük bir şey olsun. Daha sonra git ürünlerin oraya gir. Bunu Instagram'da yay. Bunu Facebook'ta yay. Daha sonra zaten geliştirirsin buraları. Müşteri olmadan yatırım yapma. Müşteri yok, yatırım çok. Nasıl olacak bu iş? Her şeyin kolayına gitme. Hemen entegrasyon kullanma. Hemen onu yapma. At onu. Ürün elinle gir web sitesine. Pazar yerine ürünü elinle gir. Manuel giriş yapmayı öğren. Çünkü yarın öbür gün oraya o entegrasyonu kullanması için bir tane eleman koyacaksın. O adam data enter'ın olacak. Veri girecek içeri. Sen onun yaptığı işi yöneteceksin. Wix'te hiç ürün yüklemedim. Ya Wix en kolay olduğu için bunu söylüyorum. Wix'te hiç ürün yüklemedin. Hiçbir işlem yapmadın. Nasıl kullanacaksın şimdi sana verilmiş o süper paketi? Mesela şimdi bir örnek vereyim, beni daha iyi anlarsınız. Araba sürmeye bazı insanlar Tofaş'la başlarlar. BMW'ye geçince mutlu olurlar. Araba sürmeyen birine BMW versen mutlu olmaz. Çünkü sürmeyi bilmiyor. Tofaş'ı versen gene mutlu olmayacak ama ona vermiş olduğu hasar daha az olacak senin için. Çünkü o bir Tofaş. Onu götürüp hemen yaptırabilirsin. O bir kuş serisi. Ama bir BMW ile duvara çarptığında almış olduğun hasarla bir Tofaş'la duvara çarptığında almış olduğun hasar bir mi olacak? Hayır. İşte doğru kullanırsan, BMW ile duvara çarparsan en kötü döner bilgini satarsın arkadaşım. Ama Tofaş'ta BMW motorları, BMW aksesuarları, BMW güvenlik sistemi ama duvara çaktın. Ama onun Tofaş olduğu gerçeğini değiştirmiyor bak. O gene Tofaş, o vurduğu zaman dağılacak. BMW motorunda bir anlamı kalmayacak. O diferansiyellerin, o motorun, o aksesuarların falan hiçbir anlamı kalmayacak. Tak, battı gitti iş. Nasıl yapacaksın? Araştıracaksın ya. B2B ne? C2C ne? B2C ne? Dropshipping ne? Private label ne? Bunları bir araştıracaksın. Bir düşüneceksin üstüne. Ben hangisini yapabilirim? Hangisi benim halihazırda yapmış olduğum ticarete çok yakın veya hangi ticarete benim aklım daha fazla yatar?
Bunu çıkardın mı? Tamam. Şimdi hedef koy kendine. De ki ben bir tane web sitesi açacağım. Bu web sitesinin içerisinde ürün listelemeyi öğreneceğim. Demo bir tane de Instagram hesabı açacağım. Bu hesapta da küçük müşteriler edineceğim. Küçük bir butik olacağım. Küçük bir mağaza olacağım. Bakın artık Instagram'da mağaza olabiliyorsunuz. Instagram'da artık böyle biraz size izin vermeye başladı. Tamam, buralarda küçük müşteriler yakala. Sonra kurmuş olduğun ufak sayfayı büyüt. Büyüdükçe de git web siteni değiştir. Mesela kapat orayı. Git bir tane iyi bir web sitesi al. İyi bir logo tasarlat. Yapmış olduğun tasarımla öne çık. <coughs> Daha sonra insanlara şunu anlatırsın. Buradan başladım, buraya geldim ben. Başlangıç noktam buydu dersin. Ama sen bunları bilmiyorsan bu tarafa nasıl atlayacaksın kendini? Ya da bu taraftan bu tarafa nasıl geçeceksin? Geçemeyeceksin. Kalacak öyle orada, yıllarca kalacak. İsmi alınmış, paketi alınmış bir tane web sitesi olarak kalacaksın orada. Pazar yerinde başarısız oluyorsun. Niye oluyorsun arkadaşım? Pazar yerini tanımıyorsun ki. Hanginiz pazar yerinin size göndermiş olduğu sözleşmeyi okudu? Sonuna kadar ama böyle. Birçoğunuz okumadınız bunu. Haberiniz yok. Ne anlattığından haberiniz yok. Birçoğunuzun Barem uygulamasından haberi yok. Birçoğunuz zaten e-ticareti Amazon zannediyor. Birçoğunuz da FBA'in bir iş metodu olduğunu bilmiyor. Nasıl olacak bu iş? Nasıl yapacaksın? Nereden başlayacaksın? Düşün. Nereden başlayacağını düşün. Pazar yeri nedir de başla. E-ticaret nedirle başla. Daha sonra şirket kurmayı öğren. Mesela git mükellefle şirket kur. Çok düşük maliyetleri var. O kurmuş olduğun şirketi ayakta tut. Daha sonra onu kapat. Ticaret limited şirketine geç. Ama bilerek geç bunu. Çünkü niye biliyor musun? En küçük ölçekli firma tipi şahıs şirketi zaten. Devletin vermiş olduğu o bir yıllık sana genç girişimci desteğini bilgisizliğinden kullanma. Daha sonra Bağkur ödeyeceksin. Para kazanamadıysan geçmiş olsun, hemen bir işe gir. SSK Bağkur'u ödesin. Girişimini planla. En sona şirketini açmak olsun. En sona web sitesini açmak olsun. Planladın, artık ürünlerin de var, kategorin de var. Gir o ürünlere. Bak web sitende düzgün gözüküyor mu? Pikseller doğru mu? Yapmış olduğun tasarım ürünü anlatıyor mu? Şablon siten doğru mu? Doğruysa al hemen onu yayına. Daha sonra git o ürünü Trendyol'a gir, N11'e gir, hepsiburada'ya gir, eBay'e gir, Amazon'a gir, AliExpress'e gir. Nereye giriyorsan gir, satarsın. Algoritmalarla satarsın. Birazcık da işte şans ya fenomen falan böyle koleksiyon alır satarsın. Sonra sipariş geldi, ne yapacaksın?
Birçoğunuz daha siparişi yeniden işleme alabilmiyor. Ya da talep oluşturabilmiyor. Ama sorsak hepiniz Trendyol, N11, Amazon, Etsy gitti gidiyor, Aliexpress uzmanısınız. Kargo şablonu oluşturamıyorsunuz. Kargo şablonuna çıktı almayı bilmiyorsunuz. Nasıl olacak? Arkadaşım en maliyetsizle başla. Bak en maliyetsizle başla. Sana en çok böyle seni yoracak şeyle başla. Seni uyutmayacak şeyle başla. Bir tane ürünü al, web sitene gir. Öğren onu. Web sitesine ürün gir. Bir tane kategori aç web sitende. De ki ben bir tane kategoride ürün listeledim. Bu gurur sana yeter. Bir tane kargo al. Bir tane kargo ver. Bir tane alış faturası al. Bir tane satış faturası kes. Bir tane vergi öde. Bunları hesapla. Hesapladıktan sonra artık girişimine başla. Girişime başlarken sadece iş planı mı? Hayır, bütçe planı. Bir yıllık şirket giderini koy. Bir yıl hiç fatura alıp kesmesen bile devlete ödeyeceğin vergiyi koy. Stopajını koy. Yıl sonunda hadi genç girişimciysen belki gelir vergisi falan ödemezsin. Hadi bunu da eklesen. Çünkü bir yıl sonra genç girişimci de değilsin. Bunu da koy. Hadi ofisini de koy. Çünkü evini de ofis gibi kendine kirala. Düşün. De ki ben bir ofis tutsaydım bu oda kadar bir yere ne kadar para ödeyecektim? Örnek veriyorum 500 lira. 500 lira da her ay bunun için koy. Daha sonra kendine bir tane de maaş koy. Çıktı mı maliyetleri? Bunları finanse edebilecek misin? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Birçoğunuz çalışırken yarı yolda düşeceksiniz. Yapmayacaksınız bu işi. Bırakacaksınız. Niye biliyor musunuz? Kendiniz işin sahibi olduğunuzda o iş öyle yürümeyecek. Aylarca parasız kalacaksınız. Aylarca borçla yaşayacaksınız. Daha sonra para kazanmaya başlayacaksınız böyle. Ama gene bir maaşınız çıkmayacak. Giderlerinizi gene ödeyemeyeceksiniz. Yaşayacak kadar para kazanacaksınız. İşte o zaman da mutluysanız o işi yapın. Paranız olmadığında seviyorsanız o işi yapın. Çünkü neden biliyor musun? İki gece uykusuz kalacaksın. <coughs> Genelde bunu çok fazla söylerim ben. Üçüncü gün bir sipariş alacaksın. Ciron 20 lira. Sigara içiyorsan sigaran 25 lira zaten. E nasıl olacak bu? Bir de ürüne para verdin. Hadi bir de kargoya verdin. Karlılığını toplasan 3 lira 5 lira kar ettin 20 liralık üründen. Aya vurduğunda para kazanacak mı? Hayır. Para kazanamayacaksın ayın sonunda zaten. Ama yine de ayakta kalacak mısın? O sabrı gösterecek misin? Hemen gidip böyle 50 kişilik ekip kurma. Depoda 500 tane adam dönmesin.
Ne bileyim. Gidip hemen işte muhasebe elemanı, finans elemanı, o elemanı, bu elemanı bilmem tutma ya. Artık YouTube var. Udemy var. Gir buralardan eğitimler al. Doğru paketlemeyi sen öğren ki o adam doğru paketleme yapsın. Bir web sitesini yönetmeyi sen öğren ki o adam doğru bir şekilde web sitesi yönetsin. Açıp metrik okumayı öğren. Aç bakalım ne yapıyorsun arkadaşım sen de. Çünkü sen bir gözsün. Kalkıp her şeye dokunamazsın. Senin de düşünmen ve yürütmen gereken süreçlerin olacak. Belki finansa sen bakacaksın. Sen şunu düşünmeyeceksin. Ben kendim maaş çıkaramadım ama personele maaş vermem lazım. Kendine mi para çıkartamıyorsan adamın parasını nasıl ödeyeceksin? Ondan borç al, bundan borç al. İnsanlar da bakacak bir süre sonra. Ver Allah ver, ver Allah ver, ver Allah ver. Sonu yok. Tamam, para kazanmaya odaklan. Ama doğru bir girişim nasıl olur biliyor musun? Açtığı gün fatura kesen bir şirket olacak. Açacak, öyle bir planlayacak ki o pazarlamayı öyle bir kafasının içinde yapacak ki. İnsanlar o ürünü almaya o kadar güzel teşvik edecek ki insanlar onu. O insanlar o ürünü görür görmez alacaklar ve o firma hemen faturasını kesecek, parasını alacak. Bak doğru girişim bu. Aylarca debelenirsin yoksa. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam, onu mu listelesem, bunu mu satsam falan. Böyle böyle gider bu süreç, ben sana söyleyeyim. Sonu yok. Bak hiç sonu yok bu iş. İşte biraz para kazanırsın. Bir bakarsın işte çekmiş olduğun varsa kredini ödersin. Zaten birçoğunuz bu işe böyle başlıyorsunuz. Hemen krediler, kredi kartları, showroomlar falan. Bir ay, 2 ay, 3 ay. Şirketler niye açılır? Kapanmamak üzere açılır. Bir kere artık o faturayı kestiğinizde onun üzerinde sizin adınız yazıyor. En başta şunu düşüneceksin. Ben adımı lekeleyemem arkadaşım. İşime sahibim ben. Ben para kazanamazsam işim yürüse de olur diyeceksin. Giderlerimi karşılayabilecek kadar para kazansam ne olur diyeceksin. Bak birçok başarılı olmuş girişimcinin ilk hallerindeki fotoğraflarına bak. Saatlerce, günlerce uyumamışlar. Hep orada bir şeyleri geliştirmişler. Hep bir şeyler öğrenmişler. Aksiyon olup devam etmişler. Yıllarını almış o girişimlerin o noktaya gelmesi. Ama hepsi tek başına başlamış. İlk kargoyu kendi yapmış. İlk ürünü kendi listelemiş. İlk müşteriyi kendi bulmuş. İlk alış faturasını kendi almış. İlk satışı kendi kesmiş. İlk dağıtımı kendi yapmış. İlk iadeyi kendi almış. İlk iade faturasını kendi kesmiş. Saatlerce uyumamış adamlar. Günlerce uyumamış. Bu iş için emek vermişler. Sen ne yapacaksın? 30 tane adam bir iş mi yapacaksın? Tek adam ol. Her şeye koş. Kargoya da sen koş. Ölmezsin. Ona da sen koş. Alış faturasına da sen koş. Satışa da sen koş. Çünkü niye biliyor musun? Büyüdüğün zaman beyannamelerini okursun. Doğru beyan verilmiş mi? Yanlış beyan mı verilmiş? Ne durumdasın? Stok takiplerini bilirsin.
Ya depomda kaç ürün var diye düşünmezsin ya da oraya bir personel göndermezsin. Git şunu say gel demezsin. Aldığın faturayı okursun. Dersin ki ben faturayı almıştım, bu kadar da satış faturası kesmiştim, bu kadar mal olması lazım dersin. Bunu bir okursun, anlarsın, metriklendirirsin. Pazar yeriyle ilgili bir problem olduğu zaman sana geldikleri zaman tak diye cevabı verip gönderirsin. Web sitesinde bir sorun olduğu zaman sana soru geldiğinde sen cevaplar gönderirsin. Sen ne yaparsın? İleri metrikleri düşünürsün. Peak metrikleri düşünürsün. İşi geliştirmeyi düşünürsün. Yatırım yapmayı düşünürsün. Mesela bir yatırımcının arkasına sığınarak bu işi yapma. Kendin emek ver. Kendin bir yerlerden borç para al. Ne yap biliyor musun? Faiz olmasın bu ama haramdır. Hayrını görmezsin o paranın. Birinden mesela alacağın ürün kadar borç para iste. Sat o malı. Paranı al ya. Alınca adamın ana parasını öde. Karın cebinde kalsın. O seni bir süre destekler zaten böyle. Alıp veriyorsan bir sıkıntı çıkmaz. İşte o zaman işini geliştirirsin. Mesela işte private label'san, yani bir üreticiysen dropshipping hemen atlama. Komisyonersen hemen depo tutup fulfillment yapmaya çalışma. Bir ölç bakalım ya, yapabilecek miyim? Ben yapabilecek miyim? Veya işte herkesin yapmış olduğu bir şey yapma. Herkes bugün XML çekiyor. XML'i işte web sitesine giriyor. Oradan kendine komisyoner yapıyor. Bayi yapıyor. Altyapılar oluşturuyor falan. Bunu sen de yaparsan ne farkın olacak? Yani ne iş yapacaksın yani? Bir ürünü elle tuttun mu? Bir ürünü paketledin mi? Yok. O zaman nasıl yöneteceksin? Belki finansal güçle bunu yöneteceksin. Nereye kadar? Müşteri markada seni tanır. Mağazada seni tanır. Senin tedarikçini tanımaz. Sen yanlış yönettiğin her operasyonda kendi markanı yerin dibine vuruyorsun. Farkında değilsin. Çünkü müşteri oraya girdiği zaman, kendim için konuşayım, Trenddeyiz görüyor. Operasyonel bütün yükler bende. Müşteriye Trenddeyiz adıyla gidiyor. Yani benim takım elbisemle gidiyor. O takım elbise ne kadar kötü olursa imajın o kadar yerin dibine batar. Biz mesela B2B altyapısıyla bayi arkadaşların göndermiş olduğu siparişlerde ne yapıyoruz biliyor musunuz? Siparişi alıyoruz. Ürünü kutuluyoruz. Eğer çok yoğun değilse kendi amblemlerini vuruyoruz. Yani mağaza adlarını yazıyoruz. Daha sonra onu götürüp kargo firmasını teslim edip bayiye takip linki atıyoruz. Bayi paketi beğenmedim diye söylerse paketi o anda söküp bakıyoruz biz. Böyle olması lazım bu iş. Tamam, sen ürünü elinle tutmuyorsun ama birisi sana o aşamaları anlatacak ki müşteriye giden takım elbise doğru mu değil mi bunu bil. Bunu öğren. De ki arkadaşım sök onu, ben para verdim. Bizim zaten şu huyumuz çok kötüdür. Ben para verdim diye kimseye bir şey sormayız.
Ama müşteri hizmetleri odaklı bak. Bak öyle düşün. Müşteri hizmetlerini açıp nasıl carlıyorsun? O senin canını yakıyor. Mala ödemiş olduğun parada adam operasyonu yanlış yönetiyorsa ara adamı. Dur kardeşim de yanlış yapıyorsun de. Ben böyle istemiyorum de. Hani benim mağaza adım de. Hani benim markam de. O sana gerekirse oradaki aradaki maliyetini söyleyerek sana o anda etiket hazırlasın. İşi bıraksın, bir gün sonrasına atsın. Ki anlaşın. Ki mağazanız yukarı çıksın. Marka olsun. Biz ne yapıyoruz? C2C panel oluyoruz önce. Hepimiz Trendyol, n11, Amazon gitti gidiyor, eBay falan olacakmışız gibi. Sonra hayatımızda hiç ürün listelememişiz, o ürünü orada listeliyoruz. Hiç iş planı yapmamışız, oradayız. Bakın arkadaşlar, Udemy'de ben bunları 7 saat falan anlatıyorum. İzleyin. Maliyet hesaplarını anlatıyorum. Benim yapmış olduğum maliyet hesabı bugün birçok firmaya göre ters, biliyor musun? Biliyor adam onun öyle olduğunu aslında. Bak onun o şekilde olması gerektiğini biliyor. Ama kağıda kaleme vurmak istemiyor. Çünkü zararlı çıkarım ben diye düşünüyor. Biliyor. Sen de bunu bil. Maliyet hesabını yap. Ben kağıda kadar, mürekkebe kadar yazıyorum. Niye? Çünkü onun için bir efor sarf edeceğim. Mesela ilk başta şunu yapma ama. Mesela özellikle işte B2B kanalında çalışacaksan sepete attığı zaman işte senin bayin, kobin o ürünü orada bir paketleme ücreti çıkartma. Hani onu söyleme, ayıptır bu. Onu yazabiliyorsan fiyatın içine yaz. Kendi işçiliğini veya işçinin işçiliğini oraya yaz. İlk başta işinin işçisi kendi ol. Kendin bil bunu. İşimin işçisiyim ben de. Herkes 7'de işe gidiyorsa sen sabah 5'te yat, 6'da kalk. Hayatımın 3,5-4 ayı falan uykusuz geçti. Onu nasıl geliştiririm, bunu nasıl yaparım, bunu nasıl yaparım. Senin de böyle olsun. Hedefin olsun. Önünde bir kağıdın olsun. O kağıdı bir al, bir oku bakalım. Ne yazıyor? Alış faturasını işte sisteme girmeyi bilmiyorsan, logoya girmeyi bilmiyorsan, hep bir muhasebeciye gebeysen, geçmiş olsun, hayatın boyunca bir muhasebeciyle çalışırsın. Şirkette şu havayı yarat. Benim hiçbirinize ihtiyacım yok. Siz yokken de ben bu işi yapıyorum. Bu işe böyle başla. Bütün operasyonları tek yürüt. Tek yönet. Daha sonra almış olduğun adam bir yerlerde işi öğrendiği zaman sana artistlik yapamasın. Ona şunu hissettir. Sen olmasan da ben bu işi yapıyordum. Arkadaşım sen sadece bana yardımcı oluyorsun. Bak ez anlamında değil. Ama işine kendine hakim ol ki kimin ne yaptığını çok iyi gör, bil. Doğru girişim planlanmış girişimdir. Plansız iş olmaz.
Hedefsiz iş olmaz. Çıkar önüne haritanı. De ki bu benim yol haritam. Çok sevdiğim bir abimin bana öğretmiş olduğu bir sözdü bu. Bir yol haritası çizelim der genelde. Çıkar abicim o yol haritanı. Tamam mı? Kağıdı kalemi yaz. De ki birinci noktam, başlangıç noktam bir web sitesinin ön yüzünü görmek. İkinci noktam bir web sitesinin arka planını görmek. Herhangi bir web sitesi. Bak hepsi aynıdır. Hepsi notludur ama hepsinin ürünü yükle der. Merak etme, korkma. Üçüncü adımım da bir Instagram hesabı açayım. Ve burada müşteriler bulayım. Küçük bir dünya olsun. Dördüncü adımım da. Dördüncü adımımda da işte ilk siparişimi alayım da. Tamam mı? Bunların hepsini çıkart. Daha sonra de ki ben işte B2B üzerine başlıyorsam ilk bayimi hemen alayım de. Ben B2C üzerine çalışıyorsam ilk KOBİ'mi hemen alayım de. Ben pazar yerinde büyüyeceğim diye düşünüyorsan hemen o pazar yerine gir. Oradaki aksiyonu al ve ben burada büyüyeceğim. Ben bu firmanın içerisinde büyüyen firmalar adında adımı yazdıracağım de. Bak büyük ol. Büyük oyna. Küçük oynama. Ama önce ekmeği parçala. Ekmeği tekte yutarsan boğulursun. Değil mi? Ağzından bile içeri girmez ekmek. Ama küçük küçük parçalara bölersen en sonunda bir ekmek yemiş olursun. Bu yüzden kargoya gitmekten korkma. Kendin git. Utanma. Hani o işte cüzdanını çıkardığında arkadaşlarına gösterdiğin CEO ibaresi var ya. O olmasın, git. Bu benim kargom de. Ver onu. Takip linkini al. Kime ileteceksen ilet. <coughs> Ürün mü listeleyeceksin? Sen listele. Ürün mü sıfırlayacaksın? Sen sıfırla. Kategori banner'ı mı yapacaksın? Sen hazırla. Bakın bugün YouTube var. Udemy var. Buralarda çok güzel eğitimler alıp çok başarılı firmalar arasında yazılırsınız. Daha sonra satış faturası mı kesilecek? Sen kes bunu. Senin mali müşavirin, o açan arkadaş veya muhasebeci oturup senin faturana girmekle uğraşmıyor ki. Onlar beyan verecek. Sen girmezsen neye göre beyan verecek? Otur orada bir fatura kes. Bir alış faturası al. Kağıt fatura al önce. Hatta kağıt faturayı sisteme girmeyi öğren. E-arşiv, e-fatura zaten geliyor. Haberleşmeyle zaten geliyor onlar. Kağıt fatura gelmiyor. Kağıt faturayı sisteme işte. Sonra kağıt faturayı e-faturaya olarak çıkmayı öğren. Toplasan 3-4 ayda bunları öğrenirsin zaten. Daha sonra marka ol. Markanı yay. Ve otur bir koltuğa. De ki ben yaptım. Ben başardım. Ben buradan buraya geldim. Wix'le açtığım site beni OpenCart altyapısına götürdüler. Bu senin için başarı olsun. Ama şunu da yapma. 20 liralık sipariş alıp 100 liralık kahve içme. 20 liralık sipariş alıyorsan hemen dön, o ürünü yerine koy.
Kutlamayı sonra yaparsın. Bir günde 2000-3000 lira ciro yapmaya başlarsın artık. Böyle çarkların döner. Artık mutlu olursun. Giderlerin gene ufaktır ama gelirin çoktur. O zaman işte git bir yerde otur 2-3 arkadaş veya personelinle bunu kutla. Onlara da bunu anlat. Herkes mutlu olsun senin işinden. Herkes seninle çalıştığı için, bir yere geldiği için huzurlu olsun. Öteki türlü sen bu işi yapamayacaksın çünkü. Mesela personelini al, bir çay ısmarla ama 10 liralık siparişte bunu yapma. 20 liralık siparişte bunu yapma. 10 liralık siparişe 1 lirayı mı aldın? 10 lira para mı döndü sana? Hemen o maldan 2 tane yerine koy. 8 lira dursun. KDV falan ödeyeceksin çünkü. Ondan 2 tane mi sattın? Dön o maldan 4 tane yerine koy. Bak, ticaret katlayarak gitmektir. 2 alırsın, sonra 4 alırsın, 8 alırsın, 16 alırsın, 32 alırsın. Ciron arttıkça kendinden kıs, karından kıs ve git malı yerine koy. Çeşitlendir orayı. Hemen gidip bir melek yatırımcının karşısına oturup şunu söyleme. Benim süper bir fikrim var. Fikrini, hayalini gerçeğe dönüştür. Kimse senin fikrine önem vermeyecek çünkü. Sen eğer ki fikrini gerçeğe dönüştürebilirsen, bir yerde elle tutulur bir şeyin olursa yakın çevrenden de destek alırsın. Sana der ki yakın çevren, ya evet sen bu fikirle başladın, bir yere geldin. Yani tamam tıkanmış olabilir ama biz de sana artık destek olacağız derler. O zaman bir melek yatırımcının karşısına otur. De ki ben fikirle başladım. Fikri gerçeğe döktüm. Şu kadar fatura aldım, şu kadar fatura kestim. O zaman o da sana yatırım yapar. O zaman o da yatırımı varsa yatırımını arttırır. Ama fikirle kimse yatırım yapmaz. Fikrinle olmaz o iş. Herkesin bir fikri var çünkü. Mesela şimdi sokağa çıkalım, bir tane işte mikrofon alalım, çevirelim. Diyelim ki işte fikriniz var mı? Var. Fikri var onun. Senin de bir fikrin var. O zaman onu gerçeğe dönüştür. Ve nereden gerçeğe dönüştüreceksen, nasıl gerçeğe dönüştürebiliyorsan hemen oradan dönüştürmeye başla. Web sitesi mi açacaksın? Hemen aç. Veya işte bir üretim tesisi mi kuracaksın? İlk gereken şey ne? Küçük bir makine mi? Tamam, onun daha da küçüğünü al. Belki onu elle yap o anda. Onu yap. Göster birine. De ki yani bak bu gerçeğe dönüşebiliyor. Prototipi yaptım ben. Ama işte seri üretime geçemiyorum. İşte o zaman sana büyük firmalar da der ki ya yerim var gel burada yap. Veya getir fikrini, tamam bu olmuş biz de geliştirelim, üstüne koyalım, yapalım. Sadece e-ticaret girişimcileri için çekmedim ben bu videoyu. Herkes için çektim.
Bir soruna çözüm bul. Bak, girişimci olacaksan bir sorun bul ve bir çözüm bul. Sonra dön sorun üzerinden çözümü sat. Önce sorunu insanlara bir aşina ettir böyle. Bunun gerçekten bir sorun olduğunu herkes kabullensin. Daha sonra sen dön çözümünü sat. Mesela son dönemlerde ne patladı? E-ticaret patladı. Herkes ne yaptı? Çatır çatır şirket açtı. Web sitesi sattı. Niye biliyor musunuz? O anki sorun herkesin e-ticareti bir anda yüklenmesi fakat kimsenin e-ticaret web sitesi açılışını bilmemesiydi. Herkes döndü bir anda onu sattı. Milyon milyarlarla ciro yaptılar. Milyonlarca ciro yaptılar. Şimdiki sorun ne? Onu da sen bul. Ona da bir çözüm bul. Yorumlara yaz. Bakalım çözümün doğru mu değil mi? Bunu konuşalım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herhangi bir probleminiz olursa web sitem üzerinde numaram var. Arayabilirsiniz, sorabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. KOBİ'nizi internete nasıl taşıyacağınızı bilmiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. İnternette yapmış olduğunuz işlemler doğru mu değil mi? Bunları merak ediyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Sıfırdan bir girişimci olacaksanız beni takip edebilirsiniz. Udemy.